Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Evet arkadaşlar. Mızraklı ilmihalimizin son 3 dersindeyiz. Bundan sonra 2 ders daha olacak ve bitecek inşallah. Ölüm meselelerini konuşuyorduk. Geçen dersimizde genel manada insanların ölümünü konuştuk. En son çocuğun, masumların, günahsızların, belki mazlumların, tabii mazlumları ayrıyeten yine konuşacağız da bunların ölümlerini konuştuk. Bugünkü dersimizde mızraklı ilmihali, kadınların ölümü, ölüm anında yaşadığı durumla alakalı bir süzme yapıyor. Yani genel bilgilerden bir hikaye tarzında bir anlatım yapıyor. İnşallah bugün bu konuyu konuşacağız. Hanımların ölüm halindeki durumları. Rabbim hepimizin ölümlerini kolay eylesin, asan eylesin, hepimize iman üzere ölmek nasip eylesin. Öyle ya da böyle bu dünyaya geldiysek arkadaşlar, ölüm gerçeği kaçınılmazdır. Rabbim bize yardım etsin, kalbi selim ile huzuruna gidenlerden eylesin. Evet, bütün belki de çalışmalarımız son nefeste imanı kurtarmak üzerinedir. Çok önemli. Bu bapta hatunların ölümün beyan eder. Kadınların ölümlerini konuşacak. İmdi ol hatun ki hulusa, lohusa özür dilerim. Lohusa ya hamile ya taun ya iç ağrısından ya hiç bunlardan birisi olmasa ancak helali hoşnut olsa ol hatuna ölürken cennet melekleri gelip saf saf duralar. Yani bir kadın lohusa olduğu halde veya hamileyken ölse, biliyorsunuz kadınların özellikle lohusa ve hamilelik dönemiyle ilgili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok faziletleriyle alakalı durumlar var. Kadınların o sıkıntılarının, sevabının büyüklüğüyle alakalı, hatta ölse bir kadın doğururken şehit olarak gideceğine dair bu noktada eserler var. Veya herhangi bir taun hastalığından, yani çaresi olmayan bir hastalıktan Allah muhafaza eylesin, veya herhangi bir nedenle o ki muvahhid bir kadın, bu kadın işte eşi ondan razı olduğu halde eğer vefat edecek olursa veya yani bunlar veya eşi ondan razı olacak olduğu halde vefat edecek olursa ol hatuna ölürken cennet melekleri gelip saf saf duralar. Yani melekler hemen onu ölüm anında kuşatırlar marazı mevtinde. Ana izzet ikram ile selam vereler. Artık son demler.
Allah'ın sevgili şehide cariyesi, ey Allah'ın sevgili kulu, yani cariye kadın kul manasında. Gel çık, neylersin dünya sarayından, senden Allah Teala razı oldu. Sana bu hastalığı bahane edip günahını bağışladı. Bütün hastalıklarımız insan için bir sebeptir. Neye? Sabrederse günahlarımızın affına. Kıymetli kardeşlerim, şunu bilelim ki bu dünyada hep rahatlık olmaz. Belki çok sıkıntı da çekebiliriz. Ama asıl hayat ahirettir. O yüzden her şeyi bu dünyada alma derdinde olmayalım. Her birimizin bir imtihanı var. Kimimizin eşiyle, çoluğuyla, çocuğuyla, annesiyle, babasıyla, kardeşiyle, işiyle, hastalık, bedensel hastalıklarıyla. Mevla kullarını illa imtihan eder. O yüzden sabretmeliyiz. İşte o ki sen dünyada bu kadar hastalığa muhatap olup sabrettin. Kanser oldu, ne bileyim başka bir şey, Allah korusun. Tabii tüm hastalıklar bizim için. Mevla amansız dert vermesin arkadaşlar. Mevla elden ayaktan düşürecek şekilde hasta etmesin. Kimseye muhtaç etmesin. Yatalak hasta olmak çok çok zordur. Sana cennet ihsan etti. İşte o ki sen Mevla'nın sana verdiği bu hastalıklara sabrettin. Mevla sana cenneti müjdeledi. Gel emaneti teslim eyle diyeler. Yani ruhunu teslim et. Pes Hatun bu mertebeyi görüp canını vermek istedikte dört yanına bakıp diye ki benim ile dostluk edenleri yarlayıp rahmet etsin. Yani Rabbim benimle, benim dostum olan, benim derdime ortak olan kimseleri de affetsin diye bir nidada bulunur, niyazda bulunur. Sonra teslim edeyim der. Dedikte işte bu ifadeyi kullanınca melekler dahi ricasını Cenab-ı Hakk'a arz ederler. Hitap-ı izzet gele. O zaman melekler Rabbimizden bir hitap getirirler. İzzetim hakkı için cümle duasını müstecab eyledim diye. Yani hepsinin o sıkıntılarını düşünün. Son nefeste saliha bir hanım, müttaki ve takva bir hanım arkadaşları için bu bağlamda niyazda bulunuyor. Melekler dahi müştülük eyleyeler. Andan melekül mevt 120 rahmet melekleriyle gele. Yüzlerinin nuru arşa çıkmış, başları tacı ve arkalarında nurdan hulleler ve ayaklarında altın nailler ve yeşil kanatları ola ve ellerinde uçmak, evet, yemişleri yani cennet gıdaları, raihaları mis gibi gelip izzet ve ikram ile selam verirler. Bu şekilde melekler gelir. Bu özelliklerde. Diyorlar ki Hallâk-ı alem sana selam eyler ey hatun. Ve cennet verip Habibi Muhammed aleyhisselama komşu eyler. Seni Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu edecek. Hazreti Aişe'ye müsahip eyler. Mevla seni Hazreti Aişe'ye komşu edecek. Ne büyük bir müjde, ne büyük bir durum.
Pes bu hatun bu kelamları işitip ve gözünün perdesi açılıp ehli iman hatunlarını göre ve günahı olup azap olanları da göre. Yani iki tarafı da görecek. Anlar günahlarını bağışlaya Rabbim. Anların günahlarını bağışla Rabbim diye niyaz eder. Yani onu cehennem ehli olan bazı kadınları görünce, bazı işte hanımları görünce Ya Rabbi bunları bağışla diye dua eder. Cenab-ı İzzet'ten hitap gele ki ya cariyem, yani ey kadın kulum, cümle muradın hasıl eyledim. Bir emaneti Habibimin hatunu ve kızı sana müntezirler, seni beklerler diye bu şekilde bir hitap gelir. Hemen bu hitabı işitecek, canı titreye, elleri ve ayakları etiyle ve terler döke. Yani evet, terler. Bu şekilde bütün bedeni, ciltleri, vücudu terler yani. Bu şekilde ölümünü teslim eder arkadaşlar. Can vermek üzereyken iki melek gele. Ellerinde ateşten birer çomak. Biri sağ yanında, biri sol yanında dura. Ve şeytan aleyhillâne koşup gele diye ki, gerçi bundan bize faide yok ama hele bir göreyim deyip elinde bir cevahir içinde buzlu su, bu suratla gelip suyu göstere. Yani geride de konuştuk hani son nefeste imanını çalmak için. Ol melekler habis merdudu görüp çomak ile urup elindeki çanağı kırıp kovalar. Yani şeytanı oradan gönderirler. Elindeki bardağı, o soğuk suyla getirdiği bardağı kırıp kovarlar. Bununla ilgili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifleri var. Evet, bu bağlamda bir hikaye yapıyor. Yani bilgilerinden, rivayetlerden, hadislerden, bu konuda tefsirlerdeki izahlardan bir hikaye yapıyor. Evet. Habis merdudu görüp çomak ile, yani bir sopayla urup elindeki çanağı kırıp kovarlar. Ol hatun bunu görüp güle. Yani son nefesi meleklerin o şeytana yapmış olduğu şeyi görünce tebessüm eder. Andan ol huri kızı, evet, kızları ana cevahir kase ile Kevser şarabı verirler. Cennetteki huriler ona bir kase içerisinde cennet şarabı getirecekler içmesi için, yani içe. Cennet şarabının lezzetinden canı sıçrayıp kadehe yapışa, yani o şekilde rahat bir şekilde hani alınır. Geride de farklı tasvir yaptı ya hani masumların şeyinde. Melekül mevt canı kadehten ala. Feriştahlar çağrışıp inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Melekler böyle derler. Niye? Çok saliha bir hanım.
Hem Allah'a ibadetinde, ihsanında iyi davranmış, Rabbine iyi bir kul olmuş, hem de Rabbinin ona vermiş olduğu musibetlere sabretmiş. Sabretmiş. Çok büyük bir mükafat, çok büyük bir mükafat. Hanımlarla ilgili İslam'da çok büyük mükafatlar var. Ki cenneti analarımızın ayakları altına koyan bir din. Hanımlarımızı baş tacı yapan, onları bir mücevher gibi değerlendiren bir din İslam. Ama günümüzde o kadar yanlış, bozuk fikirler var ki insanlar Allah'ın çizdiği sınırın dışında kural, hukuklar istiyorlar. Allah'ın çizdiği sınırdan mutlu olmuyorlar. İşte ahireti düşünmek lazım, ölümü düşünmek lazım. Hepimiz öleceğiz. Öldüğümüz zaman da şu güzelliklere muhatap olmak için iyi çalışmak lazım. Yoksa Allah korusun gıybet eden, dedikodu eden, namaz kılmayan, tesettürüne dikkat etmeyen, Allah korusun zina, yanlış işler vesaire. Bir kadın, bir erkek çok dikkat etmeli. Bu zamanda çok çok dikkat etmeli. Çok. Bu zaman zor bir zaman. Az şeyle çok mükafatların alınabileceği bir zaman. O yüzden çok dikkat etmeli. Feriştahlar çağrışıp inna lillahi ve inna ileyhi raciun derler. O canı alıp cemi gökleri seyran ettirip cennete götüreler. Yani o kadının ruhunu gökyüzüne çıkarıp cennetleri gösterip tekrar geri getirecekler. Makamın gösterip derhal yine başı ucuna getirirler. Cennetteki makamını gösterecekler ve tekrar o vefat ettiği yere getirirler. Kaçan kim? Esvabın çıkaralar ve saçın çözeler. Evet. Orada işte kadının artık yıkanacak ya, ona noktada elbiselerini çıkarıp saçının örgülerini çözecekler. Hemen cesedin başı ucunda gelip can diye ki ya yuyucu, ey gassale, yani cenazeyi yıkayan, ne yapıyorsun sen? Şimdi bu öldü ya, üstünü çıkartmışlar, saçını yıkayacaklar. Tabii bu geliyor diyor, diyecek ki ona, bu var hadis-i şeriflerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. İnsan eğer hayırlı ibadetler yapan birisi ise diyecek ki beni hemen kabrime götürün. Ama değilse nereye götürüyorsunuz beni? Ben ölmedim, ben ölmedim diye bu şekilde feryadı figanda bulunacak. Yani o şekilde nidalarda bulunacak. Etrafındakilere diyecek ben ölmedim, niye ağlıyorsunuz? İşte ya yuyucu, ey cenazeyi yıkayan kişi. Şimdi bunu ruh diyor tabii ki, duyan yok. Yap yap tut, yavaş yavaş hareket et. Zira Azrail pençesinden can zahim yemiştir. Yani ruhumu teslim ederken çok zorlandım. Tenim gayet zahmet çekmiştir. Bedenim sıkıntı çekmiştir. Sarsılmıştır. Yani yumuşak yumuşak davran. Evet ve tenşire geldikte yine çağıra. Suyu isi itme. Tenim gayet zayıftır. Çok sıcak yapma der.
Evet, tiz beni elizden halas eyleyin, rahat olam. Yani beni çabuk bırakın kefenleyin de rahata erişeyim diye. Çünkü yuyup kefene sararlar. Evet. Bu şekilde de bunun neticesinde de yıkanacak, kefene sarılacak. Bir miktar durayım çağıra diye ki, bir miktar dura, yine çağıra diye ki, durduktan sonra hani kefenlendikten sonra tekrar diyecek. Bu cihanı son görüşümdür. Hısım ve akrabalarımı göreyim. Beni görsünler. İbret alsınlar. Dahi yakında benim gibi olurlar, ölürler. Onlar da yakında benim gibi ölecekler. Ardımdan feryat etmesinler. Kur'an ile anıp beni unutmasınlar. Miras için çekişmesinler. Ta kim kabirde azap görmeyeyim. Ve cumalarda ve idlerde unutmasınlar. Yani biliyorsunuz insan birisi öldüğü zaman da asi olur, feryadı figan olursa ölü bundan rahatsız olur. Ölü azap çekmez. Yani senin yapacağın günahtan ölü niye azap çeksin? Ama rahat olmaz. O yüzden bakın burada diyor ki feryat etmesinler. Kur'an ile anıp beni unutmasınlar. Miras için çekişmesinler. Ta kim kabirde azap görmeyeyim. Yani rahatsız olmayayım. Cuma ve iidlerde unutmasınlar. Biliyorsunuz rivayetlerde cuma ve cumartesi, hatta perşembe, cuma, cumartesi günleri, özellikle cumada bu net var. Kabir ehli gelenleri ziyaret eder. O yüzden dikkat edin, kabre gidince Esselamu aleykum ya dara kavmin mu'minin deriz, değil mi? Veya bir Allah dostunun kabrine gittiğimiz zaman Esselamu aleykum ve rahmetullah deriz. Veya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabrine gidince ne yapıyoruz? Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah diye selam veriyoruz. Çünkü duyacak ki selam veriyoruz. Karşımıza duymayacak birisi olsa niye selam verir? Mevla onlara duyurur. Özellikle Perşembe, Cuma, Cumartesi günleri gitmek lazım. Çünkü onlar geleni gideni görür. Ve arkadan bol hayır hasanatta bulunmak lazım. Evet. Efendi Hazretlerimiz, Efendi babamız Ali Haydar Efendi vefat ettikten sonra yanlış hatırlamıyor isem 2 sene bir fiil her gün kabrine gitti. Tabii gitmesinin nedeni Efendi babanın Efendi Hazretlerimize beyanıydı. Ben öldükten sonra gel diye. Efendi Hazretlerimiz yaz kış gidermiş. Hatta Efendi babanın kabrine girince ayakkabılarını çıkarır. Ayakkabıyla girmez. O şekilde kabrin önüne gelir, diz çöker. O şekilde oturmuş. Mesela kar yağdığı zaman da bile Efendi Hazretlerimiz karın üzerine diz çökermiş. Yani Efendi babanın orada, çünkü Allah dostları O yüzden hani mukaddes bir nokta. Biliyorsunuz Efendi Hazretlerimiz zaten mesela Medine'de, Mekke'de Ashab-ı Kiram Efendilerimizin kabirlerinin olduğu yerde, hatta Uhud'da Hazreti Hamza'nın kabrine dahi giderken ayakkabılarını çıkarır. Cennetül Bakiye mesela biz ayakkabıyla gezmeyiz. Niye? Orada Ashab-ı Kiram'ın kabirleri var. O şekilde şey yapmak lazım. Önemli şeyler. Andan musalla üzerine kondukta can çağıra ki asan kalın ey benim oğlum ve kızım, anam ve babam. Bunun gibi firak günü yoktur. Artık böyle bir ayrılığımız sondur bu. Hasret kıyamete kaldı. İnşallah ahirette buluşacağız. Elveda olsun size. Size veda olsun. Elveda yani artık zaten Türkçeleşmiş bir kelime. Ey ardımca gözyaşı dökenler diye kadın bu şekilde onlara nida edecek ruhu. Namazı kılınıp omuza alındıkta yine çağrıydı ki beni yap yap götürün. Yani biraz sakin ama biraz seri götürün. Eğer kastınız sevap ise bana zahmet vermeyin. Böyle beni zorlamayın. Sizden Allah Teala'ya hoşnutluk getireyim. Andan kabir kenarına kondukta yine çağrı diye ki görün benim ahvalimi de benden ibret alın şimdi. Aslında hakikaten çok acayip bir şey. İnsanları gömüyoruz, kabre koyuyoruz, hiç ibret almıyoruz. Hiç, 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 hiç ibret almıyoruz. Yani o kabre biz konulabiliriz. Şu an o ağlayan çocuk benim oğlum olabilir. O ağlayan anne baba benim annem babam olabilir. O ağlayan kadın benim eşim, kızım olabilir. Kardeşlerim olabilir. Biz olabiliriz. O yüzden insan bunu çok tefekkür etmeli. Benden ibret alınız. Alın şimdi. Beni karanlık yere koyup gidersiniz. Evet, şu soğuk, kapkaranlık bir çukura beni koyup gidiyorsunuz. Ben amalime göre kalurum bu demleri görüp vefasız dünyanın mekrine aldanma. Yani şunları gör de sakın vefasız dünyanın o güzelliğine, malına, mülküne aldanma. Çünkü niye? Konulacağın yer burada, hiçbir şey yok yanında. Milyon dolarların olsa kabre bir kefenle giriyorsun nihayetinde. Çünkü kabrine koyalar can başı ucuna gelir. Evet, kabre koyunca ruhu başı ucuna gelir. Zinhar bir meyyiti telkinsiz koymayalar. Evet, diyorlar, diyor ki koyduktan sonra illa telkin yapılar. Zaten biliyorsunuz kabire konulur. Tabii ölmeden önce de hatırlatmalar yapılır. La ilahe illallah denilir, böyle yanında Kur'an okunur. Öldüğü zamanda da Kabire münker nekir gelip ona sual edeceği için orada da telkin yapılır. İşte ya Abdallah veya ya Emetallah, hâzâ evvelu menzilike min menazilil âhiretil bâkiye ve âhiru menzilike min menazilid dünya fâniye. Tabi bu erkek için tabir edilen durum. Ülkeril ahdellezî haraçte şehadete en la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. İşte ondan sonra hâzâ evvelu menzilike, işte orayı söyledikten sonra izâ câekel melekânil ezrakân. Sana iki tane böyle şişit korkunç melekler gelecek, gözleri böyle masmavi. Evhaşan, çok böyle vahşetli, min kıbelir rahman, Rabbinin katından. Yes'elânike, sana soracaklar. Men rabbuka, Rabbin kim? Ve mâ dinuke, dinin nedir? Ve men nebiyyüke, peygamberin kim? Ve mâ kitabuke, kitabın nedir? Ve mâ kıbletuke, kıblen neresidir diye soracak. La tehaf, sakın korkma, minhuma fi cevabihima. Onların cevapları hususunda sakın korkuya düşme. Fakul, de ki Allahu Rabbi, Rabbim Allah, Muhammedun sallallahu teala aleyhi ve selleme nebiyyi, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem benim peygamberim. Vel Kur'anu kitabi, Kur'an kitabım, vel Ka'betu kıbleti, Kabe benim kıblem, vel müminune ihvani, vel müminatu ahvati, sana inanan erkekler, erkek kardeşlerim, ötekiler kadınlar, kız kardeşlerim, bu şekilde. Sonra ya Abdallah, ey Allah'ın kulu, kul la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Böyle nidalarda bulunur. Hepimiz yaşayacağız kıymetli kardeşlerim. Hepimiz. Ve çok uzun da değil, belki bilemeyiz. Her an ölebiliriz, her an. Belki şu konuşmamızın bir sonu olmayacak. Belki sizin bu dinlemenizin bir son dinlemeniz olacak. O yüzden Rabbim hepimize kalbine hidayet güneşini ilka eylesin, bizi şaşırtmasın, hidayetimizi artırsın, yolundan ayırmasın. Acayip. Evet. Peki. Allah Teala'nın emriyle meyyit kabirde evet uykudan uyanır gibi uyanan. Tabi burada bazen şöyle denir. İşte kabre konulunca işte ölü gözünü açarmış, kafasını tahtaya vururmuş. Burada da onu anlatacak. Böyle bir şey yani bizim anladığımız tarzda değil arkadaşlar. Şimdi bazıları diyor ki hocam kabre kamera koyalım, hani ölü uyanıp da kafasını vuruyor mu? O görülür bir şey değil. Bu ruhun uyanması. Ruh bedenden ayrıldığı zaman da bu şekilde gelir münker ve nekir. İnsan kabre konulduğu zaman da ruh kısmi olarak, bakın kısmi olarak bir esinti olarak bedene verilir. Sadece Hitabı işitmek ve azapsa azabı hissetmek için veya işte kabir cennet bahçelerinden bir bahçesi o rahatlığı hissetmek için. Yoksa bir canlılık emaresi değildir bu. Bu bir esintidir, o şekilde anlayın. Allah Teala'nın emriyle meyyitin kabirde uykudan uyanıp gibi gibi uyana göre ki bir karanlık yerde. Böyle kapkaranlık. Kuluna ya cariyesi, evet kuluna ya cariyesine çağırıp yani hizmetkarını, oğlunu, kızını neyse bana mum getirin diye asla sada yani hiçbir ses almayacak. Hemen ben kendim kalkayım diye der iken elleri toprağa gele, başı tabut tahtasına dokuna, hey ben ölmüşüm dedikte kabri yarılıp iki sual melekleri geleler. Tabii bunlar bizim gördüğümüz zahir manada değil, manevi bir atmosferde olan durumlar arkadaşlar. Hemen Münker ve Nekir melekleri gelir böyle çok. Hatta bununla ilgili işte ilk arkasından gelir. Orada namazı der, dur. Bu insan namazını kılardı. Melekler korkunç surette o zaman gider. Sağından gelmeye çalışır. Bu sefer tuttuğu oruçlar, yaptığı ibadetler, dur. Bu mümin müvahhidedir, buna böyle gelme der. Sonra sol yanına geçer. İşte başka amelleri, ayağının altından korkunç gelmeye çalışır. Ana babasına itaati karşısına çıkar. Dur. Bu kul anasına babasına çok hayırlı ve itaatkar bir kuldur. Melekler böyle korkunç bir surette gelemeyince bu sefer yani bakarlar hayırlı bir mümin, o yüzden daha mülayim bir surete gelirler. Evet. Evet. Ağzından yalın ateşler saçalar. Burunlarından siyah duhan çıkar. Böyle duman çıkıyor burunlarından. O kadar şey korkunç. Ana yakın gelip ide men rabbuke. Rabbin kimdir? Ve ma dinüke, dinin nedir? Soracaklar. Ve men nebiyyüke, peygamberin kimdir? Yani diyorlar ki Rabbin kimdir? Dinin hangi dindir? Hangisidir yani? Peygamberin kimdir? Ana cevap verir ise ol melekler anı Hak Teala'nın evet ana rahmetiyle tebşir edip giderler. Cevap verirse müjdelerler, giderler melekler. Ama cevap veremezse bilecek. Hani diyorlar ya ezberlerim derim. Bileceksin ama diyemeyeceksin. Dilin şişecek. Konuşamayacaksın. Açamayacaksın. Hani dilsiz olan insanlar böyle konuşamaz ya. Onu eğer dünyada yaşamıyorsan sana onu dedirtmeyecekler. O yüzden burada yaşamak lazım. Sabretmek lazım. Bu dünya hiç kötü olmayı iktiza eden bir hayat değil. İbadetimizi yapalım. Rabbimin dinine hizmet edelim. İnsanlara doğruyu gösterelim. Yaşayalım, yaşatalım, İslam'ı her noktayla tatbik edelim. Ve imtihan dünyasıdır. Sıkıntılarımıza sabredelim, nimetlere şükredelim.
Bundan daha güzel bir hayat daha ne olsun? Bırakın dünya başkalarının olsun. Şu kulluk var ya, şu kulluk bambaşka bir şey. Hemen evet, ol dem kabrin sağ tarafından bir pencere açıla, bir ay suratlı kişi çıkıp yanına gele, bu hatun bakıp şad ola. Yani vefat eden kadın ya, şimdi bakacak, çok mutlu olacak. Sen kimsin diye sual eder. Diyecek sen kimsin? Cevap vere ki ben senin dünyada sabrından ve şükründen hasıl oldum. Ben senin sabrınım, şükrünüm. Sen o kadar hastalıklara, sıkıntılara sabrettin ya, işte ben oyum. Şükrünüm. Elindekinin kıymetini bilmenim. Kıyamette kadar sana yoldaş olurum. Evet, kıyamete kadar senin yoldaşın benim diye. Bu bab mazlumların ve sabırlıların ölümü beyanı. Evet, burada kalsın. Burası da mazlumların ve sabredenlerin ölümünü anlatacak ve kafirlerin ölümüyle bitireceğiz inşallah. Peki. El Fatiha.